Evet arkadaşlar, bugün sizinle bazlamada tost yapacağız ve malzemelerimiz sucuk, kaşar, domates, bir adet yumurta ve paket yağ. Bir adet ketçap, bir adet mayonez. Evet, şimdi ilk başta bazlamamızı çok az ısıtıp içine yağımızı süreceğiz. Ve şimdi yanına sucuklarımızı diziyoruz tost makinesinin üstüne. Bunlar burada kızarırken domateslerimizi bazlamamızın tabanına yayıyoruz. Evet, domateslerimizi yerledik ve bunu bir köşeye alıyoruz. Ve bir adet yumurtamızı tost makinemizin üstüne döküyoruz. Evet, yumurtalarımız kızarmaya başladı. Sucuklarımız da aynı. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtamızı alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtamızı bazlamamızın içine koyduk ve sucuklarımızı diziyoruz. Sucuklarımızı dizdikten sonra sıra kaşarlarımızda.
Evet, şimdi ketçap mayonezimizi sıktık ve kapatıyoruz. Dışına yağımızı sürelim. Evet arkadaşlar, tostumuz hazır. Evet arkadaşlar, tostumuz hazır ve hepinize afiyet olsun.